A P olurlar öyle de. A D aynen Aatrox.
Yani Aatrox hmm. dengeli bir seçim. Yani iki tarafa da kayabiliyor.
Evet.
Erken önde birazcık Aatrox zorlansa da eşyayı aldıktan sonra bence e, kendini gösterebiliyor. E,
Seviye beşe kadar Aatrox'un çekebileceği maksimum acı.
yani
Sonrasında eşitleniyor.
Burada zırh deşme Varus mu olur, ölümcül tempo mu olur sizce?
Çok bir
Hasar konusunda.
e, ölümcül tempo olmaz zırh deşme bence.
tank yok. O yüzden ben zırh deşme aynen.
Hı hı.
Dürtme Varus oynanacağını düşünüyorum.
Hı hı. Yalnız Beşiktaş yine istediklerini aldı.
Evet.
Evet.
Yani şu an e, tekrar Kalista'ya oynatmama kompozisyonuna yöneldiler. Bir önceki oyunun hemen hemen aynı seçimler.
Sadece Armut'a bu sefer daha rahat ettiği bir şampiyon.
Evet.
Aynı zamanda ilk üçten de Skins'e istediği şampiyonu aldılar.
Yani,
Şu an Papara Supermassive hani konfor seçimler olarak daha rahat
evet, son son
Evet.
görünüyor.
o son e, şans değil şu an tabii ki de. Hala da e, seriye devam edebilir ama yani konfort, yani biz bu oyunu kazanacağız ve main şampiyonları çekim dediler gibi geldi bana.
Skins seviye üç ve orta koridora bir baskına geliyor. Blue Mireo'nun üzerine gitti ve Mireo çok ters bir noktada. Buradan çıkış bir hayli zor görünüyor. Şimdi Ayartan öpücük. Ses dalgası çok rahat ve ilk kan gitti Skins'e. Jack Troll'den bir deneme isabet olmadı. Bu arada Osman görülmedi mi ya o çalıya girerken? Gerçi sinyal de gelmedi. Muhtemelen farkında değiller.
Evet.
Şimdi bir çıpa tutuyor. Sıçra sersemletme.
Oo.
Tutuştur da var Jack Troll'ün üzerinde. Deşe nokta skor aldı Kaori. Padilla az canlı kullanıyor sıçrasını. Skins geliyor oraya doğru. Luger sıçracı yerini sök attı ve Padilla düşüyor.
Oo.
Blue da buraya yetişmek için kullandı ultisini. Blue bir tane de asist koydu cebine. İlk skoru bulan taraf Beşiktaş'ta ama cevaplar çok iyi geldi Papara Supermassive'den.
Yani bu maçı kazanmaktan başka çareleri yok.
Bu arada Padilla biliniyor. Çalının içine bir totemden geçmişti. Luger hala Jenny Sök var. Yavaşlattı Padilla'yı. Bir vuruştan skor getirecek.
Kalkan.
Kalkanı dönmedi ve Luger ikinci skorunu buluyor mücadelede.
Evet.
Şimdi Skins de geliyor alt koridora. Kaori hemen uzaklaştı buradan. Sanırım Ejder'e başlayacak burada.
Ya biraz geç yani. Şu an başlamamaları aslında daha iyi olur onlar adına. Çünkü minyon dalgalarını ittirip Oo.
Bu arada bir roket el. Padilla sıçrası da yok ve Padilla'dan üçüncü skoru buldu Papara Supermassive.
Evet. Yani şu an Papara Supermassive ekibi full tempo oynuyor. Bak Ejder'e hala başlamıyorlar. Yani onlar da farkında ki bu kompozisyonla Ejder'e kazanmaktan ziyade erken oyundan orta oyun geçiş dominasyonu sergilemelerinden bahsetmiştim ben maça girmeden önce ve şu an dediklerimizi harf harfine yapıyor. E çünkü bakarsan yani Ejder'e anca artık haritada alınabilecek herhangi bir şey kalmadığında alıyorlar.
Bir kez daha yakalayacak troll. Yarı canı gitti Padilla'nın. Şimdi Skins üst koridorda. Huna bir tekme. Ses dalgası takip. Hasar yetmedi ilk başta. Can yenilemeye devam ediyor yalnız Hun.
Oy oy oy.
Sıçraya attı ama iyi refleks Skins'den.
Ohohoho!
Skins buradaki birebiri bitirmek üzere. Son bir vuruş lazım. O vuruş da geldi. İki taraftan da güzel oyunlar ama daha iyisini yapan taraf Skins.
Muazzam. Luger de geldi.
Sayı avantajı.
Yani neredeyse herkes buraya geliyor. Kaori de yöneldi çünkü.
Evet, evet.
Burada bir savaş izleyebiliriz. Yine Padilla'yı yakaladı Jack Troll. Padilla hiçbir şey kullanamadan düşüyor.
Evet.
Kuleden de hasar aldı yeteneklerden kaçarken iki şarjı daha var Blue'nun. Ama toprak bozumu olduğu için ilk fırsatta gidememişti. Jack Troll'den bir tane daha Roketel.
Oo.
Osman kule altında ultiyi kullanıyor. Yan taraftan gelen bir Kaori var.
Düşmedi.
Buraya kadar altın aldı Kaori ve Skins'i düşürdü. Çok az canlı isimler Beşiktaş'ta hayatta. Mireu ve Osman buradan uzaklaşıyorlar.
Bir savaş görür müyüz? Belki Jack Troll'un bir yakalanması üzerine bir aksiyon olabilir.
Yani belki Skins çalmayı deneyebilirdi ama o Padilla'dan bir deneme.
Söyleyebiliriz.
Armut üst koridorda girince hızlı bir savaş başlangıcı istemesi var.
Oo.
Osman iki kişi yakalıyor ve Skins tek yedi.
Skill.
Armut geliyor buraya. Mega'sı yakın. Hun karşıladı Armut'u. Ultiye de bastı, üzerine gidiyor. Şimdi örgü duvarda geldi. Armut'u Mega'ya dönüşmek üzere. Son anda bir sıçra. Şimdi ultiyi kullanıyor. Bir de sersemletme. İyi zaman kazandı Armut.
Ama düşer.
Ama Padi artık daha fazla uzaklaşmasına, zaman kazanmasına izin vermedi ve bir buraya kadar altında o da Milio'ya gitti.
Ya inanılmaz yani Skins orada nasıl hayatta kalabileceğini düşündü gerçekten anlamadım. Sonra ittirerek alameti oradan açıp yan koridor baskısıyla
O bir çıpa, Luger yakalandı. Bu sefer arındırı yok. Musibet zincir üzerine rahat skor ama Padilla çok önde kalıyor. Jack Troll'ün roketeli yine bir skor getirdi. Yalnız buraya kadar altını bulan isim bir kez daha Kaori'ye. Şimdi Skins araya girdi. İlk kitle kontrol geliyor. Bir deşe nokta geldi. Skins'i düşürmek üzereler. Son anda çıktı Skins. Jack Troll alamet atladı bu arada.
evet.
Kötü pozisyondan çıkarıyor kendini az canla. Şöyle ufak bir orman turu.
Evet, alt koridora doğru götürdü. Sen dedi burada oyna. <laughs> Pek fazla yok açısı. Yani Mega Gnar'a ihtiyacınız var.
Yalnız Padilla'nın üzerine bir tane daha rokete gönderildi ama bu sefer Padilla o kadar da kırılgan değil. Hatta sıçrayarak çıkmak durumunda kaldı Jack Troll. Örgü duvar geliyor Mireu'dan. Yalnız Blue sıçrayı kullandı. Sersemletilmişti. İyi çıktı Blue. Skins araya girdi şimdi.
Yani
Yine bir çıpa. Skins arada kaldı bir kez daha.
inanılmaz.
Yani gerçekten Skins'in takım savaşı oyunları inanılır gibi değil.
Beşiktaş tarafı uyutmaya başardılar. Bu
Daha yeni orada görüş almaya geliyorlar. Hun geldi. Işınlanı yok Mireu'nun.
yüzde elli elli.
Şimdi Skins tekmeyi kullandı ve güven alıyor Baron'u.
Oo, çok güzel.
İyi hamle Skins'den. Ejder karşılığında Baron alınmış oldu ama yani Beşiktaş çok geç tahmin etti Sup'un Baron'da olabileceğini.
Evet. Yani
O bu arada Padilla bir hex sıçra. Armut üzerine kitle kontrolleri atıldı. Mega olamadan Armut aldılar. Mireu seriye bağlıyor. Luger de Jack Troll çıkardı kötü pozisyondan. Şimdi bir örgü duvar. İyi Ayart'ın öpücük biraz yavaşlattı aslında burada rakibini Blue. Yalnız Baron'u vardı Sup'un.
evet. Ya var ve e, pek fazla verim alamayacaklar yine bu barondan.
Yine bardağı dolu tarafından baktım o. O bu arada ışınlanı direkt olarak çekebilecek mi Jack Troll? Çekmeyi başardı.
Oo.
Mireu tek yedi. Karşılıklı bireysel hatalar. Hiç gerek olmayan bir ışınlan. Yani kullanılacaksa da ikinci kuleye atmak çok çok daha güvenliydi aslında.
Evet.
Ya
Tabii bu skor sadece altın olarak yansıdı.
evet.
Onun haricinde bir şey çıkarabilecekmiş. Sup şimdilik çok mümkün değil gibi. Ne olacak? Troll'den bir deneme daha isabet bulmuyor. O Armut fazla önde.
Evet.
Skins'le Jack Troll buraya doğru yaklaşıyor. Örgü duvarda geldi. Mireu komboya yetişebilirse Armut'u bitirebilirler. Bir kitle kontrol. Çok kolay bir yerden bitme oldu burada. Sanki gerek bile yoktu Osman'ın ultisine ama Armut'un kaçmasına fırsat dahi vermek istemiyorlar.
O ışınlanlar geldi.
Demir Solari'yi bitirdi. Biraz daha takımıyla dolaşmaya başladı Beşiktaş. Ee, Wilson dediğim gibi verimliliği de düştü bir hayli ve üçüncü ejderi aldı Beşiktaş tarafı.
Yani şimdi Mireo üst koridor minyon dalgasını karşılamaya gitti.
O başladılar.
Evet. Biraz risk.
Yalnız Mireo'nun kullanacağı doğru bir ulti Beşiktaş'ın oyunu kapatmasını sağlayabilir. O ulti geldi mi acaba? Skins kaldı diğer taraftan. O da rahat çıkıyor. Sanki açısını daha doğru ayarlasa Mireo çok zor durumda bırakabilirdi Sup'u. Bir deneme isabetli değil. Musibet zincirde karşılaştı. Yalnız musibet zincirini bekleme süresi bayağı azalmış.
Bir daha geldi. Evet.
Derindar ve Jack Troll için kullanılıyor. Hemen sıçradı Jack Troll. Yan tarafta Armut Oto hopla iyi çıktı. Yalnız Beşiktaş kovalamak istiyor burayı.
Evet.
Padilla biraz yalnız kaldı. Takım arkadaşlarıyla aynı sayfada değil sanki. Şimdi Ejder'e mi gidecek acaba?
Evet.
Beşiktaş'tan bir oyuncu.
Yani Ejder'e giderlerse bütün pozisyon avantajı Beşiktaş tarafında olacak. Yani bir şey çıkartamıyorlar. Armut'un megasıyla yani verim alamadılar henüz oyun boyunca. Yani şu an sadece belki de takas yapacaklar. Yani siz ruhu alın, biz de baron alalım gibisinden. Evet. Tamamen takas.
Peki bu takasa gerek var mıydı Beşiktaş için?
Yok, hayır yoktu.
Yani buraya yöneliyorlar ama yetişmek çok mümkün görünmüyor açıkçası. Jack Troll burada Padilla'yı yakaladı.
Evet.
Padilla biraz ve Baron'u bıraktı. Yani Padilla için Baron'u bıraktı Sup ve Beşiktaş aslında artık şimdi burada savaş yapabilir. Işından da geliyor Hun'dan çünkü. Şimdi içeriye giren bir Osman var. Bir çarp savaşı olacak. üç yüz canlı Skins bitirdi. Kaori'den güzel sıçra.
Oo.
Armut'un megası bitti şimdi. Bu savaşı oynamak isteyen taraf Beşiktaş gibi görünüyor. Blue'dan bir deneme düşmedi Mireu.
Mireo düşmedi.
Osman Armut'u oyalarken diğer tarafta ikide iki yapan bir Kaori var. Hun çok sağlıklı bir şekilde oynadı takım savaşını.
Gerçekten yani muazzam. Mireo yine az canlarla kaçmaya başardı. Tabii artık okyanus ruhu var üzerinde.
Ya bence bence Padilla'ya hiç oynamamak lazım.
Hiç. Evet, evet, evet.
Yani Jack Troll tamam Roketeli attı ama onlar takılsın orada. Baron'u bitirmeyi tercih edebilirdi Sup. Büyük zaman kaybettiler. Bu arada oyunu bitirmeyi mi deneyecekler acaba?
Yani Armut'un megaları ufak ufak gelecek. O yüzden risk etmeyecekler. Yani milyon dalgası yetersiz.
Evet, geri çıkıyorlar. O bir deneme Kaori'den isabetli değil. Tek tek kontrol etmek durumunda Beşiktaş. Papara Supermassive çok kilit bir yerdeler. Padilla'nın üzerine bir hamle. Saçar Tohum var orada. Tohum'a basamadan aldılar Padilla'yı.
Oo.
Örgü duvarda geldi ama o bu arada Armut Mega'ya dönüşmek durumunda kaldı. Çok iyi haber değil bu. Yani savaş başlamadan Mega durumda Armut ve dürtmeye devam eden bir Kaori var.
Evet.
Şimdi dörde beş. Ee, Musibet zinciri yok. Taliyah'ın ultisi yok.
Ya Musibet zinciri dönecek muhtemelen savaşta.
Evet evet doğru.
Çok az bir zamanı kaldı çünkü. Yalnız her geçen süre Beşiktaş'ın işine yarıyor çünkü Padilla'nın gelmesi yirmi saniye kaldı.
Tabii. Aynen öyle yani. Padilla gelecek.
Ya Kadim'i de öyle bir yere çektiler ki mavi güçlendirmenin spotuna gidecek neredeyse.
<laughs> Oo.
Şimdi bu ışından geliyor. Jack Troll biraz önde. Hala bir roket el fırsatı var. Zaman kazanmaya devam ediyor Beşiktaş ve az canlı isimler de var Papara Supermassive. Ve Padilla koşmaya başladı. Şimdi Luger ultiye bastı. Jack Troll açısını değiştiriyor. Burada hedef Osman gibi. Osman ultiyi kullandı ama Osman'ı da aldılar. Skins'den bir insek.
Oo.
Mireu! Nereden nereye atıldı? üçte üç yapan bir Blue var. Hun ayakta kalan son isim buradaki. Skins düştü belki ama alınan skorlar çok değerli Papara Supermassive'den.
Yani Osman'ın düşmesi, yani Skins oyun boyunca yapmaya çalıştığı şeyi herhalde en önemli dakikada yapabildi. O da yani Mireu aradan attı. Yani
Padilla, Padilla
oy.
evet yani bu gereksiz oldu bayağı bir.
Kesin. Yani büyük nefes aldırdı. Gerçekten böyle ekstrem bir şeye ihtiyacı vardı Papara Supermassive ekibinin. Özellikle Jack Troll'la beraber aldığı yakalamalarla yani e, bence çok bedava geldi. Çünkü Papara Supermassive ekibi o, o ejder bölümünde belki Hu'nu yakalarız diye pozisyon almıştı ama son.
Bu son minyon dalgası. Buraya eğer tutabilirlerse sonrasında Baron bitmiş olacak. Kule düşüyor. Önde kalan bir Jack Troll var. Jack Troll'den bir deneme.
O.
Aradan Osman'ı yakaladı. Osman defansif bir ulti ve W kullanmak zorunda kaldı. Şimdi bir sersemletme geliyor Armut'tan. Kaori'den yavaşlatma. Armut'un canı az. Defansif bir yetenek kullanımı daha geldi Armut'tan. Geri çıktı topla ve sıçrattı Luger.
Evet.
Oo, yan taraftan bir deneme Jack Troll. Padilla'yı bir kez daha yakaladı. Skins'den hemen tekme. Biraz daha pimpon oyununa çevirdi artık Skins maçı. Ve dakika kırk dörtte inhibitör kulesini aldıktan sonra bir tane de skor koyuyor cebine Papara Supermassive.
Bu arada ben hiç farkında değilim ama maç dakika kırk altıya geldi ya.
Nasıl şiir gibi geçti değil mi?
Değil mi? Şiir gibi yani. Böyle bir e, her an bir şey olabilecek hissiyatı burada bir sıçra Nautilus.
O bu arada sıçrayla birlikte oyun geldi Osman'dan.
Oho geldi.
Geleceği mi gördün yoksa Nova?
Oo!
Blue düştü ve bin altın gitti ama altının artık çok da önemli olmadığı bir dakikalar çünkü birkaç saniye sonra Kadim Ejderha var.
<laughs> Evet, tam bahsettiğimiz konu oldu. Yani geleceği belliydi böyle bir şey. Yani Blue sınırda oynamak istedi ama e, sıçra kullanmalıydı orada yani.
Bu arada Skins burayı denemek zorunda.
İşte sorun şu.
Sıçrası var.
Yani savaş verirse oyun biter bu arada.
Ama yapabilecek başka bir şey yok gibi. Skins altı bin canda hala konumda bekliyor. Skins bunu çalabilir. Ses dalgasını gönderdi. Biraz erken gitmiş olabilir o ses dalgası.
Oyun biter.
İçeriye girmek zorunda ve çaldı Skins. Görev başarılı. Fakat bunun karşılığında Baron gidecek.
Evet. Yani çok bir şey değişmeyecektir. En azından belki oyunu tutmak açısından birazcık nefes aldılar. Yani kırk altı dakika boyunca hatasız oynayan Blue'nun işte belki bir dikkatsizliği ya da orada Osman'ın sıçra kitle kontrol kombosunu yakalanması çok büyük sorun oldu. Ee, açığı gören Beşiktaş ekibi anında faydalandı bu durumdan.
Ya Nova, destek oyuncularına sorsak kaç kere ultini seviye üçe atlattın? Yani seviye on altı oldun desek muhtemelen böyle bir hatırlamaları gerekir değil mi?
Tabii tabii tabii.
Şu anda Jack Troll seviye on altı Padilla da olacak birazdan.
<laughs> Onlar da bekliyor biraz. Ee, olabildiğince baron güçlendirmesini daha geç ve daha efektif kullanmak adına. Papara Supermassive adına.
Son on beş saniye kaldı Kadim Ejderha'ya. Sup yeniden nehre ilk inen taraf.
Şimdi e, yani pozisyonları var. Yani burada o
Burada hızlı bir savaş izleyeceğiz gibi. Roket el geldi. Osman iki kişilik bir ulti basıyor.
Blue'nun vurması lazım.
Sıçrayla geri çıktı buradan.
O Armut.
Armut giriyor içeri. Şimdi Armut ultiyle sersemletti iki kişi ama pek bir işe yaramadı. Çok yakın bir çıpa kaçıyor.
O Hun.
Şimdi bir örgülü var. Sıçralar atılıyor Papara Supermassive'de. İstediğini alan taraf Beşiktaş gibi görünüyor burada.
Oy oy oy.
Luger'i kovalıyorlar ve Luger az önce sıçrayı kullanmıştı.
Luger kötü kaldı.
Arındıra bastı Luger. Yerden bitme tuttu. Üzerine gelen Hun yetenekleri. Luger kayıtlamaya çalışıyor. İyi de vurdu ama yetmedi. Koruyucu meleği var Luger'in. Biraz daha zaman kazansa da burada. Buraya kadar altını buldu Kaori.
Evet.
Şimdi alınabilecek hem Kadim. Kadim'den sonra da hemen sonra da Baron var.
İnanılmaz gerçekten yani e, e, Osman'ı çekmeye başardılar. Yani Skins de araya girdi ama bence beklemeliydi Skins. Yani gerçekten orada araya girip e, arada kalması can sıkıcı oldu. Çünkü yani Blue'nun hasar vuramadığı her Osman'ı çekişinizde e, Papara Supermassive her savaşı kaybetti. E, şu an artık Skins biraz e, yine bir çalma peşinde olacaktır.
Evet bakalım bunu tahmin edebilecek mi Beşiktaş? Mireu gönderdiği o görüş acaba gördü mü Skins'i?
Yani
Sanırım görmedi. Aa, bu arada Hun oraya doğru yöneliyor. Hun bu arada göremediler Skins'i. Ses dalgası tuttu. Skins içeriye girdi. Baron'u bitirmeye çalışıyor ama bu sefer Osman izin vermedi Skins'e.
ooo.
Ve Skins'in ölüm süresi yetmiş yedi saniye. İlk kez böyle bir şey görüyorum.
<laughs>
Bu kadar uzun ölüm süresi var mıymış?
Mireu örgü duvara attı. Armut'a doğru gidiyor. Yan taraftan Jack Troll'den bir deneme isabetli değil. Beşiktaş maçı bitirmeye doğru gidiyor adım adım.
Evet, Luger doğdu.
Skins'in gelmesine daha bir dakika var. Burası beş ve dört ve hem Baron hem de Kadim Ejderha güçlendirmeli.
Oo, biter. üç sıfıra doğru ilerliyor Beşiktaş. İlk finalist olmaya doğru ilerliyorlar.
Şimdi bir roket el. Önde kalan bir isim var. Padilla yakalandı. Çok fazla kalkan kullanılıyor. Armut'tan gelen bir ulti var ama hasar almıyor resmen Osman.
Oo.
Ve Armut'a geri çıkmak durumunda kaldı. Dakika elli beşte Beşiktaş serideki üçüncü karşılaşmayı kazanıyor ve kış mevsiminin ilk finalisti oluyorlar.
Muazzam.
Kazanılan altını gördün mü? Yüzer bin.
Muazzam ya. Yani <laughs> harika bir maçtı diyebilirim ya. Yani son ana kadar kime gideceği belli olmayan bir maçtı.